Evet.
Merhaba Bilocan.
Terliyorsun.
Çok efil efil terliyorum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Bilocan. Ne haber?
Hoş bulduk. Ne yapalım Sercan? İyi, sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Ben çok sıcaklıyorum.
Hı. Evet, havalar sıcak, hakkın var ya. Bir şey diyemiyorum.
Evet. Şimdi çok böyle zaman ötesi bir yayın yaptığımız için <laughs> geçmişten geleceğe havalarla ilgili detay veremiyoruz tabii ki yani.
Yıl yok, bu gizli bilgi.
Tabii yani bugün hangi mevsimde olduğumuz, hangi günde olduğumuz falan bunlardan bahsedemiyoruz.
<laughs> Yani belki bu kayıt kışın alınır, bilinemez.
Tabii asla bilmiyorum. Belki sonbahar, belki, belki başka bir mevsim.
Yani kandı, <laughs> kandırma amaçlı kısa kollu giyiniyor olabilirsin.
Yani onlar. Evet. Evet.
Ya da bu ter gerçek ter değil belki de.
Tabii ki. Aynen. Yani bu suni bir odam.
Gerçek nedir? Gerçek nedir?
Why?
Kokusunu alabildiğimiz, duyabildiğimiz, tadabildiğimiz şeyler midir?
Oh shit. Here we go again.
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan onlar, beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir.
Gerçekle gerçek olmayanı ayırmakta zorlanıyorum.
Bunlar Morpheus'un sözleriydi bu arada. Hani oradan buraya.
Evet. Matrix'e o geldiğini biliyorum.
<laughs>
<laughs> Merhaba Mor.
Merhaba. <laughs> Geçen zaten konuşmuştuk.
<laughs>
Bir Matrix'in teknoloji demosu hakkında. Bir izleyelim falan demiştik. Onu izledik. Gerçi iki bin <laughs>
Yayına başladık değil mi? <laughs>
Allah helal olsun.
Oğlum!
Hani Juventus şimdi bak, Juventus'ta tamam mı?
Ben hiç saçımı beğenmedim ya.
Kenan Yıldız diye bir futbolcu var. Saçları çok uzun böyle.
Oo.
Sürekli teknik direktör diyor ki Kenan'ı söyledik, saçlarını kesecek. Bütün antrenman boyunca saçlarını öyle uğraşıyor. <laughs> O aklıma geldi.
Şu an net öyle hissediyorum hacı. Yani o kadar tutuldum ki kameranın açısı mı? Bu... Merhaba.
Demoyu da izledik işte. Ama demo tabi biraz eski bir demo. iki bin yirmi birin demosu da bana hala dünmüş gibi geliyordu, bilmiyorum.
iki bin yirmi bir eski mi? Dün değil miydi zaten?
üç yıl geçti.
<laughs> iki bin yirmi dört.
Doğru, pardon. Biz şu an bu kayıt iki bin yirmi dördün kaydı değil ki.
Değil.
Nereden çıkıyor?
Değil.
Evet. Baktık, güzeldi, etkileyici bir demoydu. Hareket yakalamayı gördük. Hareket yakalamanın geldiği noktaları gördük.
Evet.
Aslında hareket yakalamayı da animasyon yapılabileceğini, C G I yani C G I denilen şeyin yapılabileceğini gördük. Hatta belki de daha kolay yapılabileceğini gördük. Benim hoşuma gitti. Beni etkiledi aslında.
Unreal beşin Matrix demosu mu?
Tabii ben normalde Unreal Engine'ı hiç sevmem. Düşmanımdır bayağı.
Neden? Unity'ci misiniz?
Hayır, Unity'de de değilim.
Genel olarak motorlara düşmanım.
Ben daha çok Yok. <laughs> Hayır. Şirketlere özel oyun motorlarını benimsiyorum.
Kendileri yapacak.
Tabii.
Crytek Engine gibi mesela.
Ben buna inanıyorum çünkü Unreal Engine tekelleşiyor. Tekelleşmelere karşı mesela C D Projekt Red Witcher dördü Unreal Engine'la yapıyoruz diyor. Bence en büyük hataları.
Motor dediğimiz şey bir araç değil midir?
Tabii öyle de şirketlerin kendine has oyun motoru olması her zaman çeşitlilik açısından daha iyidir.
Şimdi ben teknik kısmına çok hakim değilim. O yüzden şunu diyemiyorum yani. Ee, herkes kendi motorunu sahip çıksın. Herkes kendi motorunu yapsın diyemiyorum ama bunun başka ne faydası olabilir ki bilmiyorum.
Bilirsin de oyun motoru mu?
Öz şahsi oyun motorunu.
Yani değil.
Bu bir ihtiyaç ve hava atma unsuru değil zaten.
Ama olsun.
Yani ihtiyaçtan çıkıyor.
Ya şimdi şöyle bir şey. Kendi oyun motorun varsa kendine has oyunlar yapman daha kolay olur.
Hı hı. Tabii ki.
Senin oyunların taklit edilmesi daha zor olur.
İşte orada şeyi merak ediyorum. Motora ihtiyacım olduğunu şuradan fark ediyorum. Abi ben şu şekilde zıplasın karakterim istiyorum ama Unreal Engine buna müsaade etmiyor. Zıplamayla ilgili bir sorun olacağını sanmıyorum ama e, böyle bir senaryodan çıkıyordur yani.
Mesela diyorsun.
Yoksa David Cage?
David Cage'den şöyle bir örnek vereyim. Adam diyor ki biz her oyunda ayrı bir oyun motoru geliştiriyoruz diyor.
Hı hı.
Halbuki gerek var mı? Sen macera oyunu yapıyorsun, gerek yok.
Hayır yok.
Ama adam yapıyoruz diyor.
Niye yapıyormuş acaba? Çok merak ettim.
Ben de merak ettim.
<laughs> Kolay bir iş olduğunu sanmıyorum lan.
<laughs> Değil. Çok zor.
Yani sıfırdan...
İnanılmaz zor bir iş. Yapılacak bir iş de değil zaten de.
Evet. Lan biz olan oyun motorunda oyun geliştirmekte zorlanıyoruz yani. Hani sıfırdan oyun motoru kodlamak.
Ya bunun yapılmasının nedeni aslında oyunu birazcık biricikleştirmek galiba. Hı hı.
Hmm.
Kendi yaptığın oyun motoruyla geliştirince sanki daha özgürlükçü hissediyorsun.
Allah Allah.
Olabilir böyle bir şey.
Ya kesin bir şeyler hissediyorsundur. Ne yaptık be falan <laughs> diye ama yani bilemedim abi.
Bir oyun kendi oyun motorunu kullanıyorsa bir benim hoşuma gidiyor yani. Adama kendi oyun motorunu kullanmışlar diyor.
Hmm. Emek vermişler mi gibi mi hissediyorsun?
Ya bir de galiba şöyle bir şey de var galiba, evet. Kendi oyun motorunu kullanınca tüm bilgiler kendinde kalıyor. Tüm haklar kendinde saklı kalıyor ama Unreal Engine'le falan bir anlaşma yapılınca bir tür e, bilgi alışverişi oluyor sanırım.
Hı hı. İlla ki oluyordur evet.
İlla ki oluyor. Adama belki bunları kendine saklamak istiyor olabilirler.
Hı hı.
Ama her şeyden önce bir oyun firmasının kendi oyun motoru varsa bu ekstradan bir emek sarf ettiğinin göstergesidir.
Hı.
Capcom mesela kendi oyun motorunu kullanıyor. Ray Engine diye bir oyun motoru var. Güzel bir oyun motoru, e, tarama üzerine, foto gerçekçilik üzerine bir oyun motoru bu. İyi de kullanabilirler. Özellikle saçlar konusunda çok iyi işler çıkartıyorlar.
Hı hı.
Oyun motorları saçlar konusunda, grafik motorları hep sıkıntı çıkartır.
Biraz kötüdür evet.
Ve birçok oyunda da zaten özellikle hanım karakterler saçları toplu olur.
Hı hı.
Salınmaz vesaire, e, bu sıkıntıları yaşadıkları için Capcom bu konuda bizim buna derdimiz yok dercesine bütün saçlar fora sallanıyor. O da abartmış yani, açık konuşayım falan böyle.
Tel tel.
Derdi böyle saçlar inanılmaz zor. Rüzgar rüzgar yok ama saçlar sürekli uçuşuyor.
Hı.
You shouldn't have done that! It fucking hurts!
Aslında dediğim şeye geliyor. İhtiyaç var ve ben bunu çözdüm abi demekle alakalı bir durum gibi.
İhtiyaç tabi.
Neyse velhasıl evet.
Hem Matrix'te de bunu gördük ve çok hoşuma gitti.
Ve Unreal beşte bir motor ve sonuçta yeni yeni bir teknoloji yayınladılar.
Hı hı.
Ne orada senin dikkatini çekti?
Anladığım kadarıyla zaten gerçek bir şekilde gerçek görüntülerle girdiler. Sonra dijitale döndüler.
Evet.
Sonra hepsi gençleşti.
Unreal Engine beşi Matrix üzerinden yayınlamış, yayınlamış olmaları bayağı komik aslında yani ilginç.
<laughs> Düzenleme.
Çünkü zaten Matrix'in olayı gerçeklikte.
Tabii.
You know about this?
Yeah. It's all supposed to be a little unreal.
Oyun çıkacak mı çıkmayacak mı onu bilmiyorum.
Öyle bir şey yok yani.
Değil mi? Çıkmayacakmış galiba.
Ne yapılabilir işte bu tür teknolojilerle Unreal Engine bana bunu göstermiş oldu. Oyuncular tekrardan bir animasyon şeklinde gençleştirilip filmleştirilebilir. İlla canlı çekim olacak diye bir kaide yok bence.
Tabii. Şu anki nokta evet. Oraya doğru gidiyoruz doğru.
Animatrix. Animatrix kötü müydü?
Çok güzel.
Gayet iyiydi.
Muazzam. Abi zaten bir dakika zaten şimdi bir şeyin iyi olması için gerçekçi görünmesine gerek yok.
I'm sorry. You didn't make it, Mister Ash.
Ha, oyuncu için şu güzel olabilir. Çok detaylı bir çevre olacakmış. Bu estetik gelebilir.
Yapılabilecek.
Gerçek gerçek hissedecek yani ama ben oyuncu olarak çok gerçek grafik oyunlara bayılmıyorum.
Yok.
İlla öyle olsun diye bir tercihim olmadığı için ekstra hype'lanmadım. Yani hani ben artık şeye dönmek istiyorum. Çünkü beni biraz korkutuyor açıkçası, orada öyle bir durum olabilir yani. Matrix'ten biraz en sevdiğim filmlerden biri olsa da biraz korkarım yani. O sanallığın içinde olduğunu görmek beni biraz ürkütüyor.
Evet, bir korkutucu tarafı var. Bu oyun motoru ve bu Matrix üzerinden tanıtım neden yapıldı? Matrix dördün tanıtımıydı aslında bir nevi.
Öyle mi?
E tabi filmin çıkışının bir promosyonu tarzında bunu yaptılar.
Ben onu bilmiyorum. Aa.
Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz tarzında.
Aa, e demo filmden daha iyiydi.
<laughs> Kes kes kes. Dur, Warner Bros'da başımızı derde sokacağım. <laughs> Zaten ben altı ay sonra yokum diye.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bulabilirse.
Gelsin. Evet.